Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile yine beraber karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüğüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş bulduk.
Evet sevgili dostlar, Boğa sezonundayız ve bolluğu, bereketi, güzelliği, parayı, maddi gelirleri simgeleyen Boğa burcundaki yeni ay sohbetimizle karşınızdayız. Öncelikle bu yeni ayda gökyüzündeki yerleşimlere hep beraber bir bakalım isterseniz. Boğa burcunda bir stelyum durumu var. 10 derecede Venüs Boğa burcundayken yeni ayı oluşturan Güneş ve Ay 18 derecede Boğa burcundalar. Bununla birlikte bu kavuşuma çok yakın eşlik eden diğer bir kavuşum da Uranüs ve Jüpiter biliyorsunuz. Onlar da kavuşumdalar, hem de yeni ayı çok yakın derecelerdeler ve etkileri de devam ediyor. Yine bu yeni ay, yani Güneş ve Ay Başak Burcu'ndaki Lilith ile üçgen açı yapıyor. Bununla birlikte Ay-Güneş kavuşumu Balık Burcu'ndaki Satürn ile de üçgen açıya sahip. Merkür ve Mars'a bakacak olursak da onlar da Koç burcundalar. Evet Tülgüncüm, bayağı bir kavuşumlar, üçgen açılar mevcut. Ne dersin bu gökyüzüne? Nasıl bir etki bekliyor bizi? Bir o güzel anlatımınla bir açıklar mısın lütfen?
Sağ ol Ceren'cim. Evet, Boğa Burcu yeni ayında ilginç bir stelyumla karşı karşıyayız. Senin de söylediğin gibi, anlattığın gibi biraz önce. Boğa Burcu'nun yöneticisi Venüs yine Boğa Burcu'nda ve yeni aya etkileşim halinde. Yani aslında Venüsyen bir yeni aydayız. Sevgi bilinci, bolluk bilinci. Bir önceki videoda hatırlarsanız Jüpiter-Uranüs kavuşumundan bahsetmiştik. Şimdi hem bu kavuşum hem de yeni ay Venüs transitiyle Venüs'ün tabiatından etkileniyorlar. Bunu şu şekilde okuyabiliriz. Uranüs biliyorsunuz uyanışın simgesi, sarsarak, hatta böyle tepemizde yıldırımlar düşürerek elimizde bağımlı olduklarımızı alan bir yapıda. Jüpiter ise bunu bir de büyüten bir etkide, yani çift kat fırtına gibi geliyor. Yani her neye bağımlıysak onlarla ilgili sarsıntılar yaşatıyor. Venüs ise ilişkileri, sevgiyi, saygıyı, bolluğu, ekonomik anlamda da maddi gelirleri, madde dünyada varlıklarımızı anlatıyor. Şimdi kritik nokta ise şu, Uranüs vasıtasıyla uyanmamız gereken şey, biz neleri kimliğimiz haline getirdik, hangi alanlarda vazgeçmeyi göz alıyoruz ya da alıyor muyuz sorusunu sordurmuştu ve zaten bu konuda ilerliyorduk. Şimdi tüm bunları söylerken hemen korkmayın, hepsi elimizden mi gidecek diye. Aksine bu yeni ayda biraz daha bolluk içinde bize akacak.
Yani şansımız biraz daha iyi gidecek. Örneğin gücü önemsiyorsak bu gücü elimizde daha güçlü hissedeceğiz. Eğer mağdur, sevgisiz hissediyorsak bu sefer de bu biraz daha fazla çoğalacak. Yani aslında biz şu saate kadar duygusal olarak neyle kendimizi beslediysek onlara 23 Mayıs Dolunay'ına kadar biraz daha rahat ve bollukla ulaşacağız. Şimdi diyelim ki eşinizle anlaşamıyorsunuz, hatta şüpheleriniz var. Şimdi o şüpheler daha da çok artar bu yeni ayda. Çünkü evrensel sistemde siz neyle beslendiğinizi kayıt ettiyseniz evren de şimdi sizi o alanda sizi bol bol göndererek besleyecek bir etkiye sahip. Çünkü Venüs neydi? Besleyen bir enerjiydi, değil mi? Neyle beslendiğinizi de şu saate kadar siz evrene söylediniz zaten. Ama maalesef biz şunu anlayamadık, anlayamıyoruz. Neyle beslendiğimizi, neyi önemsediğimizi düşüncelerimizle biz zaten şimdiye kadar evrene yolladık. Eğer mesela kendinize, bilginize güveniyorsanız bu dönem o bilgiyi almak isteyen insanların etrafınızda çoğaldığını göreceksiniz. Ya da siz mağduriyetle ilgili zihninizi yoruyorsanız sistem diyecek ki ha, zihnini meşgul eden şeyi istiyor, o zaman onu gönderelim. Ne yapalım? Daha çok mağduriyet gönderelim. Özellikle korkuyla köleleştirmenin amacı, yıllardır insanları köleleştirmenin amacı buydu ki insanlık bolluğu bulamasın. Devamlı korkuyla beslensin ve korktukları olsun. Esas amaç buydu. O yüzden zaten şimdiye kadar ve şimdi bu yeni ayda da pozitif düşünmeye çok önem vermemiz lazım. Kendini bu konuda alıştıran, 4 yıldır eğiten birçok insan da bolluk ve berekete kavuşabilir, daha da artabilir. Kendi zihnini kötülükle ve gücün yanlış kullanımıyla yoran insan ise tabii ki bu sefer de güce ve kötülüğe de bol bol kullanabileceği etkilerle baş başa kalacak. Bunu nereden anlıyoruz gökyüzünde? Çünkü Lilith var başrollerden birinde. Ayın karanlık yüzü diyebiliriz Lilith'e ve ne yapıyor? Hem güneş hem ayla Lilith üçgen açı halinde. Yani karanlık, düşük frekansı getiren her türlü duygu, kişi ve olay orada pusuya yatmış, bizim zihnimize karanlığın, negatifin üşüşmesini bekliyor. Yani negatif bir şey düşündüğümüz anda Lilith'in karanlık tarafını aktive etmemiz an meselesi. O zaman da gökyüzündeki bu bolluk, bereket enerjisini maalesef kaçırıyoruz. Hem de kendi zihinlerimizle bunu yaptıran ve güçlenen Lilith oluyor. Yani bu anlatabildik herhalde çünkü çok önemli. Bizim düşüncelerimizi besleyen hangi duyguysa, her neyse o duygu, onu enter tuşuna basarak aktive edeceğiz bu yeni ayda. Ancak iyi şeylerin kısıtlanması, tam ulaşacakken ulaşamama durumu, hevesimizin kursağında kalması ya da kötülerin kazandığı bazı olaylara şahit oluyorsak, şu dönem bilin ki düşük frekansta düşünen bir enerji var etrafınızda. Belki de bu sizsiniz, belki de etrafınızda. Bunun ilacı Lilith'i pasifize etmek de yine bize bağlı. Hem de nasıl biliyor musunuz? Nasıl pasifize edeceğiz Lilith'i? Bilgelik, kabul ve tefekkürle. İsyan ve mağduriyet enerjisi bizi tüketirken bu yeni ayda her şeyin sebebinin çok ilahi boyuttan olduğunu kabulde olmak bu dönem bize şansı, bolluğu, bereketi ve sevgiyi de getirecek olan nokta. Lütfen bunu unutmayalım. Bizi yaratan plan şu anda zaten kontrol orada. Yani biz yaratanın planı zaten bizim için en iyisi diye düşünürsek o zaman bu Lilith'in üçgen açısını o kadar güzel delete tuşuna basarak yapıyoruz ki o enter tuşu değil delete tuşu olmuş oluyor.
Evet, aslında çok güzel söyledin. Yani ne düşünürsek onu biçiyoruz şu andaki gökyüzü konumuyla, bunu resmen bize söylüyor. 4 yıldır yılmadan, usanmadan hep teslimiyetle, iyilik tarafında pozitif frekansla olaylara yaklaşabildiysek, şimdi Jüpiter ve Uranüs'ün pozitif tarafından beslenebileceğiz. Ancak eğer zihnimizi şüpheyle doldurmaya devam ettiysek, bu sefer de Lilith'in kazanmasına izin vereceğiz diyebiliriz. Yani birçok dinleyicimiz sabırla hep pozitifte kalarak olayları anlamaya çalıştıklarını bize zaten yorumlarda da bahsediyorlar, anlatıyorlar da. Aslında gökyüzü de şu anda resmen onu söylüyor. Yani pozitifte misin, negatifi mi tercih ediyorsun, neyi büyütmek istiyorsun ya da şimdiye kadar neye ektin, eline neyi geçireceksin, değil mi?
Evet. Ve aslında bundan sonrasında pozitif düşünerek neleri elde edebileceğini de fragmanını da bu yeni ayda yaşıyorsun bir yandan da. Hani negatif düşündüğünde negatifi hemen yaşıyorsun. Pozitif düşündüğünde de mucizeler oluyor. Ama tabii yan etkiler çok fazla. Şimdi Satürn balık da bize uzun zamandır mağduriyetle ilahiden geleni kabullenerek ödüle ulaşma arasındaki farkı anlattı. Yani mağdur hissettiğimizde ne oluyor? Bizi yaratandan geleni kabullenmek nasıl bir ödülle sonuçlanıyor? 17 derecedeki Satürn biraz daha bu balık enerjisiyle bizi yoğuracak. O ermiş bilgi haline ulaşabilelim diye uğraşıyor. Şimdi Satürn söz konusu olduğu için de tabii ki Satürn ne demek? Kısıtlanma. Satürn için zaman da çok önemli. Çünkü Plüto artık 2 derecede ve Kova burcunda durağan haline geçti. Yani yeniden Oğlak burcuna doğru geri hareketine başlayacak. Yakın bir zamanda artık ileri gitmiyor, geriye gidecek. Atlattığımızı zannettiğimiz olaylar sanki yeniden yaşanıp hallolmamışçasına ve daha da büyük bir kördüğüm şeklinde duygu olarak karşımıza çıkabilir. Plüto 2 derecede durduğu için. Yani o çok ağır bir top gibi düşünün onu. Demir bir bilye gibi.
İlerledi, ilerledi, yavaşlayarak şimdi station, yani durma noktasına geliyor, böyle çok ağır. Şöyle örnekleyelim. Geçen ay işteki kaosu çözdünüz diyelim. Bir kaosla karşılaştınız, çözdünüz. Sabrettiniz, nötr kaldınız. Ego savaşları verdiniz, frekans olarak kendinizle yüzleştiniz, yükselttiniz. Şimdi o işteki kaos daha da karmaşık halde ve sanki geçen sefer hiç çözülmemiş gibi karşımıza çıkar. Yani şöyle söyleyeyim, 2023'teki Mart ayındaki haline döner. O zaman sizin için işler karmaşık haldeyse 2023'te, korku ve belirsizlik varsa şimdi yine aynı şeyi yaşatıyor olabilir gökyüzü size, hangi alanda yaşıyorsanız. Ancak burada kesinlikle kabulde olarak, yaratıcının planı olduğunu kabullenerek, o zaman çünkü korkmuştuk, bu sefer kabule geçmiş olup olmadığımız sınanıyor. Olayları akışa bırakırsak o kör düğüm böyle Jüpiter ve Uranüs sayesinde o kadar güzel sonuçlanacak bolluk, bereket, iyilik ve korktuğumuzun tam tersi sonuçlarla bize dönecek ki. Yani ondan korkuyordum, tam da başıma bu geldi, tüh vah derken hayır bu akıştayım ve kabulüm artık ne gelirse dediğimiz anda sürprizlerle karşı karşıya kalacağız. Ancak Satürn'e önem vermemiz gerekiyor. Çünkü Satürn çok büyük bir döngü. Tam bir sene sonra 25 Mayıs 2025'te de Koç burcuna gerilemiş olacak. Yani balıkta ya şimdi. Tekrar geri gidecek Koç'a. Yani bütün bu yaşadıklarımızı bir daha başa saracağız. Duygu ve sınav olarak. Koç burcuna gerilemiş olacak. Yani 2023-24 arası ne ile kısıtlandıysak ya da ne ile ödüllendirildiysek artık 2025'in Mayıs'ından sonra onlar kalıcı olacak. Ama ödül mü yoksa sınav döngüsünü mü seçeceğiz? Satürn bize bunu şu anda eğitim veriyor. O yüzden de bu yeni ayda o da çok önemli.
Evet.
Şimdi diyelim ki Mart 2023'te bir olay oldu. Siz mağdur hissettiniz. Sonra kendinizi tekamülünüzle uyanışlar yaşadınız. Ve Mayıs 2024'e geldik. Yani bugünlerde yine aynı olayı yaşadınız. Bu sefer mağdur hissetmediyseniz 2025'in Mayıs'ında da tekamül ödüllerinizi kalıcı olarak alıyorsunuz. Yani bu üçlü bir basamak diyebiliriz buna. Ya da döngünün kapanışı diyebiliriz. Mağduriyet, isyan, tepki mi yoksa o ödülü alabilmek için yapacağımız şey kolektifle birlikte resmin bütününü görmeyi başarmak mı?
Bunların sorusunun cevaplarını da alacağız. Yani bireysellik, bir de dedik ya Koç'a geçecek. O Satürn Koç'ta hala bireysel misin sorusunu soracak. Kolektifle çalışmaya alıştın da tekrar bireyselliğe döndüğümüzde o etkileri aldığında bireysel olabilecek misin? Kendini seçecek misin? Yoksa hala kolektifi seçecek misin? Çünkü Plüto da Kova'ya geçecek. Böyle biraz karışık gibi geliyor ama gerçekten çoklu böyle bir formül var önümüzde. İşte şimdi bu yeni ayda tam bu etkilerin tepe noktasındayız, ortasındayız. Ne yapmamız gerektiğini anladık mesela. Mağduriyet diye bir şey yok, değil mi? Kadersel olaylar var. Kaderi anlamak, özgür iradeyi anlamak, neden dünya üstünde geldiğimizi anlamakla ilgili uyanışları da bu yeni ayda yaşıyor olabiliriz. Anlamamış olanlar için yeni bir uyanış dalgası geliyor diyebiliriz. Ama bazılarımız var ki korku saçarak iş yaptırıyor ya da manipülasyonla var oluyor. Onlara geçmiş olsun diyelim şimdiden. Evet, şimdi şu anda bu yeni ayda daha da çok manipülasyon yapabilecekler. Daha çok güç uygulayabilecekler. Ama karşısındakiler kim? Biziz. Peki bizi mağdur edemediğini anladığımızda, yani Ağustos 2025 sonrasında bu şahıslar kendilerine hizmet için kimi ya da hangi enerjiyi bulacaklar? Biz kendimizi eğitir, o negatif duygunun bize ait olmadığını, aslında insanoğlunun bolluk ve bereket içinde var olduğunu anladığımızda bu kadar manipüle etmeye alışkın ve sömürmeye alışkın enerji kimi manipüle edecek? Biz elinden kaçıracak, o kesin.
Evet, karşısında bulamayacak. Yani uyanmış ve akıllanmış ve artık kendi enerjisini kontrol edebilen, negatiften değil pozitiften aslında dönüştürebilen etkiyi bulanlar zaten manipüle edilmeden bu olayın karşısında kendilerini savunabilecekler. Şimdi bu yeni ayda dediğimiz gibi maddi alanda Boğa burcu, yani toprak, ekonomi, maden, yeraltı kaynakları, ilişkiler, tüm bunlarda negatifte olanların gücünün artacağını da anlıyoruz. Ama bir yandan da kendi içimizdeki bolluk bilincini de aktive etmeyi öğrendiğimiz bir yeni ay. Hatta Mayıs ayının tamamı için de bunu söyleyebiliriz sevgili dostlar. Bu da aklımızda bulunsun.
Evet, düşünsene, manipülasyonu görerek uyanmak bizlerin şu anda yaşadığı şey. Ama negatifin en istemediği şey. Ya uyanmamızı istemiyorlar. Elindeki köleleri bir bir kaçırmaya başladı negatif. O yüzden şimdi bu yeni ayda uykuya devam edilsin diye maddi alanda, biraz önce sen de dedin ya, maddi alanda kişilere fazla korku, fazla baskı, fazla ajitasyon yapabilirler. Bundan korkmamamız gerekiyor. Çünkü özgürleşmemizi istemediklerinde, yani biz özgürlüğe bir adım daha yaklaştığımızda baskı daha da çok artıyor. Kafa karışıklığı artıyor çünkü.
Evet, bu mümkün çünkü zaten yıllar boyunca korkuyla bizi idare ettikleri için korkunun dozu ne kadar artarsa özgürleşme ve özgürlük o kadar elimizden alınıp köleliğe devam eder sistem, yani bunu istediği için.
Evet.
Evet.
Ama burada baskı artıyorsa üzerinizde bilin ki o kadar yaklaştınız ki baskıyı arttırarak sizi yıldırmaya çalışan ve eskiye döndürmeye çalışan başka bir sistem var.
Bir sistem var. Tabii.
O da teyit oluyor.
Hı.
Teslimiyetle kendimizi bulmak ise bizim kendi görevimiz. Yani teslim olarak kendimizi bulacağız. Yani o ilahi sisteme teslim olarak kendimizi bulacağız.
Aslında burada söylediğin çok güzel bir şey var. O işte sevgili dostlar, teslimiyetteki kalpteki akıştan teslim olmayı gerçekten dilerseniz işte o Yaradan'la bir olduğumuz nokta var ya, kalpte teslimiyet, o noktaya ulaşmış ve artık aslında kafesimizden özgürleşmiş oluruz. Korkuya da yenik düşmeyiz. Yani burada anahtar bu. Teslimiyet derken aslında çok güzel bir alana değmişken ben de orayı biraz daha genişletmek istedim. Evet Tülgüncüm.
İyi yaptın. Çünkü tüm bunları farkında olarak ne yapacağını bilmek o kadar önemli ki. Yani her dolunay, yeni ay veya tutulmalarda evet önemli ama şimdi bu yeni ayda daha da önemli. Çünkü gittikçe yaklaşıyoruz kendimizi bulmaya. Boğa hattındaki bu farkındalık da bizim maddi alandaki olaylarla farkındalığa taşıyacak. Yani 2 hafta önce yaşadığımız akrep dolunayında kendi iç dünyamızda başkalarının dünyasındaki derin ve toksik alanları keşfettik. Hani orada hep duygusal ve içsel, dışarıya vurulmayan, daha ruhani, daha manevi bir tarafta ruhumuzla uğraştık. Ancak şimdi bu yeni ayla beraber tüm olaylar 3 boyut madde dünyada, somut alanda, düzeltilmesi gereken duyguları da yine maddi alanda yaşayacağız. O yüzden pozitifte kalmak çok önemli. Yaşayacağımız şeyler, korkacağımız şeyler de oluyormuş gibi görünürken yine maddi alanda olacak. O yüzden eyvah korktum gene köleleşeyim değil. Hayır, tam ortasındayız. Yaklaşıyoruz, baskı arttı, geriye dönüş yok dememiz gerekiyor. Şimdi bu yeni ayda şunu da diyebiliriz. Biz tam her şeyi biraz toparlamışken bu aksilikler neyin nesi? Anlamamız gereken şey ise ne olmuyorsa veya ne oluyorsa bize kendi hırslarımız, isteklerimizi, varlığımızı neye bağlıyoruz onu gösteriyor, aynalıyor. Orada hırs, başkalarıyla kendimizi kıyaslama, ceza kesme veya isyan varsa bu duyguyu halletmemiz gerekiyor. O yüzden boğa yeni ayı bu kadar önemli. Yoksa bunu yapmazsak daha da büyük hırs çukuruna düşeceğimiz olaylar bizi bekliyor olacak. Ancak şunu da söyleyelim. Son 4 yıldır bu kadar uyanışta olan kitleler olarak çoğu insan hırslanmayı bırakın, tırnak işareti içinde ne diyor? Ne olacaksa olacak, artık gücüm kalmadı diyor ve teslimiyet tarafına geçiyor. Onlar Satürn balık sınavını vermiş olanlar aslında. Maddeden kopmuş ama maddede bolluğa doğru gidenler. Koptukları için bolluğa gidiyorlar. Onlardan etrafınızda varsa dikkatle inceleyin. Nasıl bolluğu tezahür ettirdiklerini görebilirsiniz. Saygıları, sevgileri, bağlılıkları tamamen ilahi sisteme ve yaratılışa, saf sevgiyle yaratılan canlılara onların sevgileri. Yani zuhur edilen de orada zaten. O yüzden neye hırslanıyorsak bizler, kafamızda, zihnimizde şüpheyle kuruyorsak lütfen bundan geç olmadan vazgeçelim. Tüm yaratılış bizim ilerlememiz için uğraşıyor. Bolluk bizim için var. Bu yeni ayda bolluk bilincine erişmemiz için maddeye önem vermememiz gerektiğini, maddeyle var olmayacağımız bilincini anlamamız gerektiğini anlıyoruz. Bolluğu, sevgiyi yeni şekliyle kalben istemeyi öğreten yepyeni bir aydayız, yepyeni bir koridordayız. Jüpiter ve Uranüs bunun için Boğa'da seyahat ediyor zaten. Bolluk bilincini bize aktarabilmek için Venüsken etki de insan ve yaratılışı sevme bilinciyle geliyor. Yani o kadar güzel bir taraftan da öğretiyor ki bize. Yokluk bilinci ise tamamen tekamülden sınıfta kalmamıza yarayan bir bilinç. Yani varlıkla yokluk arasında seçim yapacağız.
Evet, aynen öyle. Bu arada gökyüzündeki Mars ve Merkür de Koç burcunda seyahat ediyor demiştik. Bu Koç enerjisinin yeni aya etkisini nasıl okumamız gerekiyor ondan da bahsedelim. Çünkü boğa yavaşlık, sulh, barış, ağırdan alan bir enerjiyken Koç ise tam tersi telaşlı, hedef odaklı bir enerji ve Mars, Merkür oradalar şu anda, yani ikisi de Koç burcundalar. Haritalarımızda Koç evimizde olan alanlarda telaşlı, aceleci, kızgın, hatta yüzeysel alınan kararlar varsa bu yeni aydaki bolluk ve sevgi bilincine blokaj koyabilir sevgili dostlar. Bu da uyarımız olsun, değil mi Tülgüncüm?
Evet, çünkü şimdi burada iyi bir noktaya değindin. Yani Mars Koç burcunun yöneticisi <laughs> ve şu anda gökyüzünde Koç burcunda. O kadar Venüs şeyde Boğa burcunda, evet kendi yöneticisinde, Mars'ta Koç'ta kendi yönettiği burçta.
Venüs kendi yöneticisinde, o da kendi. Evet.
Evet, Merkür, yani zihinlerimiz de aceleci davranmamalı, eskiye dönmemeli dedik ya başta. Bunları anlamamız gereken Koç enerjisini bize aktarıyor. Şimdi Koç enerjisi başlangıç, saf sevgi, masum ve yeniden keşfetme enerjisi olarak kullanalım istiyor. Bütün gökyüzü. Satürn balık da bunu istiyor. Çünkü sevgi enerjisiyle yeniden başlama enerjisini, yani Koç enerjisini, haritalarımızdaki Koç burcundaki alanları yeni enerjilere devşirebilirsek tam da biraz önce bahsettiğimiz bolluk bilincini de yaratabileceğiz. Bu çok önemli çünkü bir yılı aşkındır zaten Koç burcu ve Terazi burcundaki alanlarımızı o bahsettiğin hırslardan, öfkeden, ceza kesme enerjisinden arındırmak için bir sürü olaylar yaşadık. Aceleci olmamayı öğrendik. Şimdi ise yeniden yaratılışa hayranlıkla ve bu madde dünyada yaşamaya tutku ve azimle devam etme enerjisini alıyoruz. Daha da özgür bir şekilde yol alabileceğimizi anladığımız enerjiler geliyor hayatımıza. Bunun için de kesinlikle eski tarz olaylar vuku bulduğunda artık eski varoluş bilgisiyle, bilinciyle bunu karşılamamamız lazım. Yani burada tabii bizi korkutan, tehdit eden, tedirgin eden hissettiğimiz olayların artık bizi etkilemeyeceğini bilerek devam etmemiz en önemlisi. Çünkü Mars ve Merkür Koç'ta da diyor ki sen saf sevgiyle bir şeye başla, saf sevgiyle varoluş ve bolluk bilincini içine sindir. Bak nasıl güzel yaratıyorsun ama orada bencilliğe kaçmamayı da öğrendin. O zaman sana artık yeni dönemde o hani çok ürktüğün, çok korktuğun ekonomik varlıktan yoksunluk var ya, hani o sevgiden yoksunluk var ya, onların hepsini tam tersi şekilde var edebiliyorsun ve ne oluyor? Ruh eşin geliyor, daha çok bolluk geliyor, daha çok severek, kapsayıcı bir şekilde severek yaptığın, saygı duyduğun işte çalışıp kendine o sonsuz hazineden madde indirebiliyorsun ve bunları sevgiyle yapıyorsun. Böyle birinin kölesi olarak yaptığında zaten bir hayrı kalmadığı için orada yokluk bilinciyle nasıl kazandığını anlıyorsun ve varlık bilincinin sevgiden geçtiğini anlıyorsun. Bu yeni ayda da zaten bütün bunları anlamış oluyoruz diyorum ve herkese bolluk bilincini tezahür ettirebileceği çok güzel, mutlu, sağlıklı, korkudan uzak, korkularından arınmış bir yeni ay diliyorum ve Ceren'cim sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim Tülgüncüm, ağzına sağlık. Sen bunları anlatırken benim de gözümün önüne şöyle bir şey canlandı. Sevgili dostlarımıza da paylaşmak isteriz. Nasıl biz bu yaşantıya geldiğimiz zaman küçük çocuk olarak kendinizi bir hayal edin lütfen gözünüzde. Ve orada düşünün nasıl o çocuğun bolluğa, berekete, güzel sevgi içinde doğmuş halini düşünün. Hiçbir korkusu var mıdır o çocuğun? Yoktur, değil mi? Korku bize sonradan ekilen bir bilinç halidir çünkü. O çocuk yarına ekmeği olmayacağını düşünmez. Bolluk bereketinin kesileceğini düşünmez. Sadece sevgiyi talep eder ve o sevgiyi alır. Yani demek istediğim şey şu, biz aslında özümüz olarak bu halde gelmişken ve bolluk ve bereket bizim aslında kendi hakkımızken tekrar buna kavuşabilmek için bu ekilen korku frekanslarından ve düşük enerjilerden arınmamız gereken bir gökyüzü halini görüyoruz sevgili dostlar. O yüzden bu bolluk bereket hepimiz için var. Hepimiz için sonsuz kaynak var. Lütfen korkularımızı bir kenara bırakıp Jüpiter'in neyi büyütmemizi istediğine hep beraber karar vereceğimiz bir koridordan geçiyoruz. Ne ekersek onu biçeceğiz. Bunu asla unutmayalım. Eğer pozitifte kalırsanız kuantum alanda o pozitifi genişletir, o pozitifi çeker, onu büyütürüz diyorum. Ben de sözü kısaca şöyle toparlamış oluyorum. Daha önceki videomuzun altına da çok güzel bir yorum gelmişti. Günün enerjisini yorumlamamışsınız <laughs> demişlerdi. Hemen kısaca onu da yorumlamak isteriz. Evet, günün enerjisi bize 3'ü veriyor sevgili dostlar. Gezegen karşılığı olarak Jüpiter'i temsil ediyor. O da büyüme, genişleme, bolluk, bereketi işaret ediyor. Yani yine hem sayısal olarak hem gezegensel olarak bir matematiksel kavramda baktığımız için yine çok güzel bir eşleşmeyle karşı karşıyayız. Ve evet sevgili dostlarımız, neyi büyüteceğimize kendi özgür irademizle biz karar vereceğiz. Ya bu kafesin içinde kalacağız, negatife tekrar köle olarak hizmet edeceğiz ya da artık kafesin kapısındayız, çıktık çıkıyoruz, artık negatife düşmeden pozitifi büyüterek buradan özgürleşerek devam edeceğiz diyorum. Ve her zaman olduğu gibi en yüksek frekans olan sevgide kalın sevgili dostlar diyoruz ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.